Binlerce ilk çocuğu olan aileyle karşılaşıyorsun. Annelerin, babaların ruh durumu biraz karışık olabiliyor.
Evet.
Orada e, neler var gözlemlerin?
Yani anneler tabii hamilelik boyunca çok, eee, bu fikirle çok dolular. Babalar da dolu tabii ama anneler kadar değil. Artı anneler doğ doğum sonrasında bir hormonal etki de yaşıyorlar. Eee, an annelik hormonları nedeniyle ve, eee, esas besleme işi de annenin üzerinde oluyor. Ne kadar olsa bütün bunları bir anne, eee, takip his hissediyor kendinde. Babaların biraz sürece girmesi, eee, biraz daha geç olabiliyor sanki ama ilk çocukta değil. Özellikle ikinci, üçüncü çocuklarda biraz daha, eee, da zor oluyor. Onun için ilk doğum sonrasında annenin çevresinde genellikle kadın akrabalar, eee, oluyor.
Hı hı.
Baba biraz daha dışarıda kalabiliyor. Onu belki göz önünde bulundurmak, babayı da işin içinde tutmak önemli. Annenin de çok desteğe ihtiyacı olabileceğini, çünkü bu besleme konusu bence bizim, eee, e evet, o konu çok büyük bir konu ve bunu, yani süt yetmiyor konusunu duymamış bir anne herhâlde yoktur.
Emzirdin, emziremedin meselesi.
Eee, ç ve bunu iyi niyetle söylüyor çevresindekiler. Acaba süt, çünkü çocuk ağladığı zaman süt yetmiyor korkusu.
Biraz şeker verelim mi ya da nişasta verelim mi?
Evet, yani çocuğun ağlamasına bir tahammülsüzlük var sanki. Yani çocuk ağladığı zaman belki bizim ağlamamız gibi yaşıyoruz onu. Oysaki çocuklar ihtiyaçlarını, sıkıntılarını veya, eee, genel durumlarını bize ağlayarak gösteriyorlar ve her çocuk doğumdan sonra giderek daha çok ağlıyor bir süre. Yani altı haftaya kadar ağlamaları artıyor bebeklerin. Daha sonra yavaş yavaş azalıyor. Bu kolik olan bebekler de, eee, buna dâhil, olmayanlar da.
Yani bebeği ağlatmamak bir hedef değil.
Evet.
Yani bebeğin ağlıyor olması da mutlaka bir dert anlamında değil ama bir e, yaşamıyla ilgili bir sinyal veriyor diye belki düşünebiliriz.
Evet. Yani bir ihtiyacı olabilir, onu karşılamak gerekebilir. Eee, ama, eee, ilk dö ilk aylarda dediğim gibi özellikle ilk iki ayda bebekler günün rahatsızlığı, sıkıntısı, yorgunluğunu atmak için bile bazen ağlıyorlar.
Şarkı söylemek gibi bir şey.
Yani eve misafir geldiğinde de ağlayabiliyor, eee, bebekler. Eee, bu ileride çok mutsuz, huzursuz insanlar olacakları anlamına da gelmiyor. O nedenle bu ağlamaları, eee, biraz daha sakin karşılamak, her şeyi bir nedene yormamak, eee, özellikle bebeğin iyi beslenip beslenmediğini tartıyla, yani daha, eee, objektif bulgularla değerlendirmek ve anneye her konuda destek olmak. An t tabii baba da.
Evet. Annenin yetersizlik duygusunu anneler kolayca yaptıklarını ve eksik, nerede eksik yaptıklarını daha çok düşünüyorlar. E, bunu besleyici özellikle bir üst kuşaktakiler e, istemeden besleyici olabiliyorlar ve onlar da e, telaş ve endişeyle e, Bu gözle baktığımızda e, ilk birkaç gün e, emzirememe ya da sütün yetmemesi gibi bir problemi siz çocuk hekimi olarak pek e, görmüyorsunuz.
İstemeden. Yani orada bir mutlaka de-, desteklenecek bir şey varsa desteklenebilir. E, süt geliyor eğer düzgün emerse bebekler. Fakat ilk birkaç gün gelmeyebiliyor. Yani tartı kaybı olması ilk günlerde çok normal. Genellikle ikinci haftada doğum tartısına ulaşıyorsa bir bebek sağlıklı, yeterli besleniyor demektir.
Yani bebeğin ilk birkaç günde kilo kaybetmesi, yani gram kaybetmesi ya da e, gelişimin doğal bir parçası.
Hı hı.
O nedenle anne babaların e, doğal gelişim evrelerini biliyor olmaları, biraz önceki hani aynı ağlamalarını, bir bebeğin ilk bir buçuk ay ağlamasının e, doğallığı daha çok olduğunu bilmeleri gibi onları rahatlatıcı e, olmalı.